İnşallah şimdi daha iyidir. Merhabalar. Şimdi daha iyi mi arkadaşlar? Belki daha iyi geliyordur. Daha netse başlayabiliriz. Tekrardan açtım yayını. Yani şu an daha iyi değil mi? Tamam. Ee, merhabalar. Güzel bir pazar günü olsun herkese. Kitaplarımı okuyan, okumayan, yağları kullanan, kullanmayan herkese sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Sadece ilişkilerle ilgili konuşmuyoruz aslında. Şimdi birazdan da anlatacağım her şeyde sizin kendi dinamiklerinizle ilgili de bir sürü şey anlatıyorum aslında. Kendinizi nasıl geliştirirsiniz, nasıl ileriye gider ilişkiniz, İlişkiniz monotonlaştıysa, artık eski heyecan yoksa, hatta eşiniz e, aldatmaya eğilimli olduysa ne yapmanız gerekiyor? Bununla ilgili de konuşacağız. Şimdi e, bu arada yatak odasından da bahsedeceğim. Yatak odası nasıl olursa ya da nasıl e, dizayn ederseniz e, me- mesela aldatmayı azaltabilir misiniz? Tutkuyu arttırabilir misiniz? Bu tarz şeylerden de e, konuşacağız. E, canlı yayını kaydedip kaydetmeyeceğimi bilmiyorum. Çünkü canlı yayından bazen böyle biliyorsunuz son e, dönemde kesitler alıyorlar ve bazı şeyleri ben hani kadınlarla özel, yani burada bir dinamiğimiz var ve onun herkes tarafından paylaşılmasını istemiyorum. Yorumları kapatacağım birazdan. Ee, kapatacağım ve evet şimdi başladı. İlişkilerdeki monotonluğdan çıkmak için ne yapacağız? Hem cinsellikteki hem de ilişkilerdeki monotonluğu yok etmek için yapılacaklardan e, bahsedeceğiz. Şu an şimdi arkadaşlar, şimdi yorumları kapatıyorum. Sonra yayına birini alacağım da yorumları açacağım. Eşinden boşanmayacağını söylüyor. Şimdi ben, ben e, şunu göreyim. Evli bir adamla birlikteyim. Sürekli bir sonumuz olmadığını söylüyor. Eşinden boşanmayacağını söylüyor ama ayrılmıyoruz da, sürekli yaz sonu ayrılacağız diyoruz. üç senedir benle ne yapmam lazım? Şimdi bunu hemen cevaplamak istiyorum. Ee, eğer şey yaparsanız. Şimdi evli bir adam, hadi yine birazcık daha dürüstmüş. Neden? Ee, şu anlamda daha dürüstmüş. Ee, en azından eşinden boşanmayacağını size söylüyor. Hep şunu düşüneceksiniz. Çok mu donuyor yine? Vallahi internetle ilgili belki farklı bir problem olabilir. İlk geceden de bahsedeceğim size. Allah Allah, niye donuyor ya? Vallahi internetle ilgili bir problem olabilir arkadaşlar. Ses hiç gelmiyor mu? Hmm. E biri hiç donmuyor diyor, birisi sizin donuyor olabilir. Çünkü bazıları hiç donmuyor diyor arkadaşlar.
Şimdi o zaman yorumları kapatıyorum. Donma yoksa başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu düşüneceksiniz. Bir ilişki kötü olduğu halde siz o ilişkiye devam ediyorsanız, orada adam sizi hiç mutlu etmiyorsa orada problem nedir biliyor musunuz? Sizdedir arkadaşlar. Siz hala sizi mutsuz edecek bir ilişkinin peşinde koşuyorsanız orada problem evli adamda değildir. Hadi evli adam problemli, tamam. Orada problem siz o seçimi yapıyorsanız sizdedir. Siz niye e, tekrar ilişki dinamiğinizi bu tarz bir kişi şekilde devam ettiriyorsunuz? Onu sorgulamanız lazım. Şimdi kapatıyorum. Donmuyor diyorlar. Kapatıyorum arkadaşlar. Arada açacağım hem sizin yorumlarınızı görmek için hem de yayına birini alacağım. Şimdi e, önce cinsellikten bahsedeceğim ama ilişkilerle ilgili de monotonluktan bahsetmek istiyorum. Şimdi şu çok doğal bir şey. Her gün yaptığınız bir şey giderek monotonlaşmaya başlar. Yani bunu sadece ilişki olarak düşünmeyin. Her gün gittiğiniz iş yeri, her gün uğraştığınız bir iş, hobi, her gün yaptığınız şey isterseniz ne kadar severek de yapsanız monotonlaşır ve artık o heyecan ve tutku dinamiğini yok eder. İlişkilerin en başında, evliliğin en başında tutku dinamiğimiz çok yüksektir. Yani karşı tarafa karşı çok tutkuluyuzdur. Çünkü hormonlarımız çok yüksektir. Heyecanlanırız, onunla cinsellik yaşayacağız diye heyecanlanırız, buluşacağız diye heyecanlanırız. Ama zamanla e, bu hep aynı döngünün içinde olduğu için, hep aynı döngüde devam ettiği için o monotonlaşmaya heyecan duygumuz azalmaya başlar. Şimdi bir kere eşiniz, partneriniz sizle ilgili heyecanı azalmasın diye normal hayat dinamiğinizin içinde sizin yapmanız gereken bazı şeyler var. Önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir kere auranız, enerjiniz, yaşam enerjiniz yüksek olursa karşınızdaki kişi de, eşiniz, partneriniz de size karşı daha yüksek bir şekilde gelir. Şimdi bu auraları yapıyoruz biliyorsunuz. Yasemin çapasını yapıyoruz, birçok şey yapıyoruz. Bunlar aurayı yükseltmek için. Hep diyorum ki eğer auranız yani yaşam enerjiniz yükselirse partnerinizin size karşı daha çok çekim duyduğunu hissedeceksiniz. Ama bu bazen şuna da dönüşebilir. Siz çok yükseldiğiniz zaman eşiniz size karşı bir kıskançlık duygusu artabilir. O yüzden bazen diyorsunuz hani çok kıskanmaya başladı, işte tartışmaya başladık. Eğer eşinizin bu dinamiği varsa sizin auranız yükseldiği zaman bunu çok fark ettiği için size karşı bir tık daha öfkeli olabilir. Çünkü kıskançlık duygusu altında biraz öfke de barındırılabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Kıskançlıklar gerçekten auranız yükseldiğinde arkadaşlarınızdan ya da partnerinizden bir tık kıskançlık artabilir.
Şimdi öncelikle en önemli nokta, hep söylediğim, kadınlara da hep söylüyorum. Lütfen evlenseniz dahi, kendi çocuğunuz olsa dahi kendi alanınızı, arkadaşlarınızı, ailenizi ve görüşmelerinizi bırakmıyorsunuz. Hiçbir zaman şunu düşünmeyin. Ben bunları bırakırsam eşim beni daha çok sevecek. Çünkü o bunları yapmamı istemiyor. Onu dinlersem eşim beni daha çok sever. Anlık sözünü dinlediğiniz için sevebilir ama uzun vadede size karşı kaybetme korkusu azalacağı için ilişkiyle ilgili tutkusu azalır eşinizin ve partnerinizin. O yüzden lütfen hafta içi arkadaşınızla mı buluşuyorsunuz, dışarı mı çıkıyorsunuz, kahveye mi, işte kafeye mi gidiyorsunuz, ne yapıyorsanız bundan hiç vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü bir erkeğin, kadının da öyle bir şekilde ilgisini ayakta tutan şey meraktır. Evde oturan, sizden başka hiçbir uğraşı olmayan birini merak etmezsiniz. Ve bir süre sonra merak etmediğiniz, hiçbir gizemi bulunmayan, ne yaptığı, ne ettiğini sorgulamadığınız bir insanla ilgili de heyecan duygunuz azalır. Ben lütfen kadınlara diyorum ki ne iş yaparsanız yapın, çalışmasanız da ev hanımı da olsanız kendi alanınızı yaratın mutlaka. Dışarıda sosyalleşin, arkadaşlarınız olsun, hobileriniz olsun. Çalışmasanız bile bu ilişkideki heyecanı belli bir noktada tutmak için en önemli, en önemli kriterimiz bu. Mutlaka eşinizden ayrı kaldığınızda, eşiniz atıyorum iş gezisine gidebilir, başka bir yere gidebilir ya da sevgilinizden ayrı kaldığınızda boş zamanınızı e, kitap, dil öğrenme, edebiyat öğrenme, tarih öğrenme ve bu kaynaklarla zaman geçirmeyle ayırın. Kendinize katkı yapın arkadaşlar. Zeki bir kadın, donanımlı bir kadın her zaman kıskançlık uyandırır ve merak uyandırır. Eğer siz kendinizi geliştirdiğinizi eşiniz görürse, mesela böyle dizili kitaplarınız olsun. Eşiniz size desin ki ne yapacağım bu kadar kitabı, mesela size böyle desin. Siz de o zaman e, bunu gördüğü zaman erkekte merak uyandırır bu. Hmm, bu kendini hala geliştirmeye çalışıyor. Yani şunu demek istiyorum. Hayatın içinde var olduğunuzu, eğer o sizin hayatınızdan giderse ya da bir hata yaparsa sizin dolu bir kadın olduğunuzu, bundan sonraki yaşam içinde kendinize yatırım yaptığınızı görmesi lazım partneriniz. Kitap okuyarak olur, e, okula devam edersiniz, yaşı yok bunun, e, hobiye devam edersiniz, kendinizi geliştirirsiniz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bunun altında şu sinyal var. Bu kadın e, benle birlikte hayatını kapatmadı. Benden sonra ya da benimle ilişki içindeyken de kendine yatırım yapıyor. En büyük yatırımı kendinize yapacaksınız. Göstere göstere yapacaksınız. Kitaplarınız dizili olacak, eğitim programları araştıracaksınız. Arkadaşlarınız arayacak, şu hobiler var diyecek. Yoksa bile bunu yaptırın. Mesela arkadaşlarınızdan rica edin. Arasınlar sizi eşinizin yanında. Şu eğitim programı var, buna katılalım. Senin yaptığın şu şeyi bak bu kişi çok beğenmiş, seninle iş için görüşmek istiyor. İşe yaradığınızı Gösterin hayat dinamiğinizde. Bu çok önemli monotonluğu yaratmamak için ilişkilerde. Ee, şu çok önemli. Her insanın zayıf yönleri var, güçlü yönleri var. Partnerinizin, eşinizin zayıf yönlerini, güçlü yönlerini öğrenin. Kıskanç mı? Açken hiç konuşulmaz mı? İşte cinsellikten sonra uzaklaşıyor, yarım saat sonra yanınıza mı geliyor? Hangi günler cinsellik daha çok yakınlaşıyor gibi her noktasını ezberleyin karşınızdaki adamın. Siz partnerinizin psikoloğusunuz. Şu anlamda psikoloğusunuz. Onun kişiliğini tanımak anlamında. O yüzden karşınızdaki insanı tanımanız çok çok önemli. Ve diğer madde, kendi kusursuzluğunuza ve mükemmelliğinize önce sizin inanmanız gerekiyor. Bana çok yazıyorlar, işte göğsüm küçük, işte saçım şöyle, kalçam böyle. Hayır, siz kendi kusursuzluğunuza inanırsınız, inanırsanız onun çok büyük bir enerji akışı var. Her gün aynaya bakıp ne kadar güzel olduğunuzu, ne kadar olumlu özellikleriniz olduğunu, hayatla ilgili hedeflerinizi, hatta dilek defterine de mutlaka bunları yazdırıyordum ya, bunları mutlaka yazıp okuyacaksınız. Önce kendi mükemmelliğinize siz inanacaksınız. O sırada Yasemin çapası da yapabilirsiniz. Hani her sabah bir ritüel verdim ya. Bu arada bu anlattığım şeyler sizinle ilgili gibi gözükse de bunlar aslında ilişkiyi monotonluğa sürüklemeyen şeyler. Unutmayın, önce kendiniz için değerli algısını oluşturuyorsunuz, gidebilir algısını oluşturuyorsunuz yanlış yapıldığında. Diğer taraftan da adam şunu düşünüyor: bu kadın hep kendini dolduruyor. Bu kadın hayatı boyunca kaç yaşına gelse de kendine yatırım yapıyor. Kendine yatırım yapan kadına kaybetme korkusu çok olur. O yüzden yatırıma devam ettireceğiz. Bu arada sabah kalktık, olumlu şeyleri söyledik. Kendimizi olumlu anılar içinde düşündük. Bir yorum yapmaya açıp. Böyle çok olumlu hissiyatlar içinde düşündünüz ya kendinizi. Ee, o anın için lütfen bunu her gün yapın. Ben diyorum yirmi bir gün yapın ama ne kadar uzatırsanız o kadar iyi. Şimdi bu yasemin yağı biliyorsunuz yıllardan beri araştırılan, aslında insanın e, aurasını çok yükselten ve dişiliğini arttıran bir yağ. O yüzden en çok kadınlara önerdiğim bir yağ bu. E, dişilikle ilgili birçok parfümde de bu kullanılıyor. Şimdi e, yağdan da bahsedeceğim diğerlerini. Atıyorum aldınız böyle elinize. Şu bölgenize bakın, şu timus bölgesi tam böyle burada bir boşluk hissedersiniz. Vurduğunuzda da o boşluk duygusunu hissedersiniz. Şimdi elinizi böyle yapacaksınız ve bu timus bölgesi titreşimdir aslında, insanın aurasını yükselten bölgedir. Kendinizi iyi bir anın içinde hissedin. Yani böyle nasıl bir anın içinde hissedeceksiniz? Sizi ne mutlu eder? Mesela düşünün, deniz kenarında olmak mı? İlla bir erkekle ya da eşinizle olmak olmayabilir. Deniz kenarındasınız. Ee, çok güzel bir kitap okuyorsunuz. Arkadaşlarınız yanınızda. Ya neyse hayal ettiğiniz, ama imajinasyon yaparken e, Şunu yapacaksınız. Tüm duygular, kulak sesi, mesela denizin sesini de hissetmeye çalışın. Denizin kokusunu duymaya çalışın. Oradaki insanların sesini duymaya çalışın. Kumun sıcaklığını hissetmeye çalışın. Yani bu hayalleme yaparken imajinasyon tekniğinde en önemlisi beş duyu organınızdan, e, yazıları kapatayım. Beş duyu organınızı birden hareket ettirmek. Hayalleme yaparken en doğrusu arkadaşlar beş duyu organını birden hareket ediyoruz. Görme, işitme, koklama, dokunma duygusu, hissetme duygusu, sesler, hepsini hissederseniz o kadar çok işe yarar. Şu vuruşu unutmayın. Ee, çok vurmanıza gerek yok. Böyle vurduğunuzda, yani o bölgeyi bulduğunuzda, timus bölgesini vurduğunuz anda zaten tuhaf bir duygu hissediyor olacaksınız. Sanki böyle ne gibi içinizde bir titreşim varmış gibi. Yani oranın bir boşluk olduğunu hissediyorsunuz zaten. E, o duygu hissiyatı Hürrem Afro'yu da anlatacağım birazdan. Hürrem'in de başka özellikleri var, diğer yağlarında başka. O yüzden sabah kalkıp kendi mükemmelliğinize inanırken bunu da yapabilirsiniz. Diğer bir yandan hani dişiliğinizi ve kendi değerinizi arttıran su sesi dinlemek, su sesiyle ilgili dinamikler de kişinin enerjisini çok çok e, yükseltiyor. Şimdi e, bu beş monotonluktan bahsediyoruz da birazcık vazgeçilmez olmaktan da bahsediyoruz. Bir kadında olması gereken beş özellikten bahsedeceğim size. Kişilik özelliğinizi eklemenizi isteyeceğim. Ve bu beş özellik aurayı da yükseltir. Hani hep diyorum ya, yasemin yağının yanında mutlaka vazgeçilmez olmanın sırrını okuyun. Çünkü bir kişilik özelliğidir ya aura. E, eşiniz de sizi çok fark etmeye başlar, partneriniz de. Ha, kavga olabilir çünkü kıskançlığı artabilir. İlk dönem alışana kadar bu olabilir. Şimdi ne yapacaksınız? Bir kere aurası yüksek kadın nasıldır? Pozitif sözcükler kullanır. Genellikle hayatla ilgili, gelecekle ilgili negatif şeyler söylemez. Negatif şeyler söylediğinizde size özellikle aşk duygusu besleyen kişiler uzaklaşırlar. Bunu unutmayın. Negatif konuşmak bir insanın aurasını en çok düşüren şey. İşte bugün hava çok kötü, zaten hayat çok pahalı. Bunlar gerçek olabilir. İçinizde sadece bunun çözümünü üretin ama partnerinize çok olumsuz şeyler söylemeyin. Sanki siz öyle bir kadın olun ki hem sevecensiniz, beş özellik söylüyorum. Hem duyarlı bir insansınız. Güler yüzlüsünüz. Bir dişisiniz. Cinsellik hoşunuza gidiyor. Asla, bunu da hep söylüyorum. Cinselliği istemeyen kadın rolünde olmayın. Bu sizden uzaklaştıran bir şey. Neden? Çünkü hep bir kaybetme, monotonluk olmamasıyla ilgili hep bir kaybetme korkusundan bahsediyoruz ya, aslında monotonluğu azaltan kaybetme korkusu. Cinselliği sevmeyen, cinsellikte farklılık yaratmayan ya da cinsellikten haz duymayan kadına karşı erkeğin kaybetme korkusu azalıyor. Çünkü Cinselliği seven kadınla, cinselliği seven, özlemini çeken ve eşiyle yaşadığında keyif alan kadına karşı kaybetme korkusu oluyor. Çünkü bunun, bu kadının cinselliğe ihtiyacı var. Ben eşime güzel bir şekilde yaşatmalıyım. Size karşı böyle demese bile içinden bunu hissedeceği için sizin cinselliği sevdiğinizi ve buna ihtiyacınız olduğunu mutlaka erkek düşünmeli. Erkek bazen canı cinsellik yaşamak istemediğinde, monotonluk süreci işin içine girdiğinde bazen şöyle şeyler söyleyebilir. Aman azgın kadın, cinsellik de önemli mi canım? İşte kadınlar bu kadar cinsellik istemez. Burada yapmaya çalıştığı şu: sizin cinsellik duygularınızı bastırarak size karşı kaybetme korkusunu azaltmak. Çünkü siz, sizin için eğer siz cinselliği seven bir kadınsanız eşinizin cinsellik yapmıyor olması sizin e, ayrılık için bir nedeninizi oluşturabilir. Cinselliği seven kadın, cinselliği isteyen kadın e, bir şekilde eşine karşı e, bu konuda da sorguluyucu olur. İsteklerini söyleyebilir olur. O yüzden hep siz cinsel dürtünüz var, duygunuz var, isteğiniz var gibi davranacaksınız. Zaten gibi davranışlar, bir süre sonra cinsellikle ilgili e, birazdan anlatacağım. Çok etkili yöntemler anlatacağım. Böyle aranızdaki tutkuyu da geliştirmek için eşinizle. Bir süre sonra e, cinselliği çok isteyen kadın erkekte de isteği arttırmaya başlıyor. Siz miş gibi yaptıktan sonra sizin de isteğiniz artmaya başlıyor. Cinsellikle ilgili isteğiniz olmasından korkmayın kadınlar. Çok eski dönemlerde e, kadının cinsellikle ilgili istek duyması ya da cinselliği istemesi, bundan haz alması bile yasaklanmış. Çünkü neden? Cinsellikten haz alabilen bir kadının gidebilme ihtimali yükselir, kendine güveni artar. O yüzden bu size verilmiş bir dürtü, hormonlarının size verilmiş Allah'ın bir hediyesi. O yüzden cinsellikten keyif almak sizin de hakkınız. Bunu unutmayın. Esneme egzersizlerini biliyorum, size söylüyordum. Bu da enerjimizi çok açan, e, ilişkiyle ilgili monotonluğu da azaltan bir şey. Her gün işte gerinme hareketleri, e, ayağınıza değmeye çalışın, kolunuzu kaldırın, gerinin, gerinme hareketleri yapın. Bu da e, omuriliklerin, bu omurgaların e, arasındaki e, bir maddeyi açığa çıkarıyor. Bu da sizin enerjinizi yükselten şeylerden biri. Ne dedik? Bak nasıl bir kadın oluyoruz. Verici, sevecen, yardımcı olan, sevilen, pozitif ama sınırları aşıldığında da net bir duruş sergileyen kadın olacaksınız. Kaybetmekten korkulan kadın sevecen, güler yüzlü, verici, pozitif, anlayışlı ama sınırları çizildiği anda aman yakar yıkar bu kadın dedirtmeniz lazım. Şimdi ilk geceyle ilgili hep bana soruyorsunuz. İlk birlikteliklerde, ilk cinsellik yaşadığında Çok seksi hareketler, çok böyle e, işte aşırı haz almaya çalışmalı hareketleri yapmak çok doğru değil arkadaşlar. E, ilk cinsellikte ben daha çok e, masumiyetinizi ön plana koymanızı, utanmanızı, çekinmenizi öneririm. Çünkü diğer tarafta ilk cinsellikte çok atılgan olursanız bu karşı tarafı hem korkutabilir hem de ilk kez bir erkekle, en azından o erkekle ilk kez birlikte oluyorsunuz. Bu kadar cesur ve atılgan olmanız sizle ilgili yanlış düşüncelerde oluşturabilir arkadaşlar. O yüzden bunları da donuyor mu arkadaşlar çok? Hmm, çok kötü. Ee, herhalde tekrar geliyor. İnternet bir gidiyor geliyor arkadaşlar. O yüzden e, donuyor donmuyor diyorlar. Ee, oradaki dinamiği iyi